Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere Zuzi'nin Kamp Macerası adlı masalımızı anlatmak için buradayım. Bu masal Zuzi adında akıllı, çalışkan ve sevimli bir kızın yaz kampında başından geçen büyüleyici bir serüveni anlatmakta. Sizler de bu harika içerikleri kaçırmak istemiyorsanız YouTube kanalımıza abone olun ve bildirim zilini tıklayarak yeni videolardan anında haberdar olun. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi de ihmal etmeyin. Hadi şimdi masalımıza geçelim ve neler olmuş öğrenelim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, Zuzi adında çok akıllı, çalışkan ve sevimli küçük bir kız varmış. Zuzi yaz tatili gelip de karnesini aldığında ailesi karne hediyesi olarak onu kampa götürmeye karar vermiş. Zuzi çok mutlu olmuş çünkü daha önce hiç kamp yapmamış. Kampta nelerle karşılaşacağını ve nasıl maceralar yaşayacağını düşünerek heyecanlanmış. Çadır ve diğer kamp ihtiyaçlarını aldıktan sonra yola koyulmuşlar. Güzel bir ormanın denize yakın bir yerinde çam ağaçlarının içerisine çadırlarını kurmuşlar. Zuzi çok iyi bir yüzücüymüş. Ailesi sahilde güneşlenirken denize girip yüzmeye başlamış. Deniz o kadar temiz ve berrakmış ki ayaklarının arasında yüzen balıkları görebiliyormuş. Bir süre sonra küçük bir balık yaklaşmış Zuzi'ye. "Merhaba, ben küçük balık Nunu. Ne kadar güzel yüzüyorsun, tıpkı benim gibi" demiş. Zuzi de "Evet, yüzmeyi çok seviyorum. Birlikte yüzebiliriz istersen" diye karşılık vermiş. Birlikte yüzerek ve konuşarak çok güzel bir gün geçirmişler. Günün sonunda Nunu, "Sana bir sır vereceğim. Ormanın derinliklerinde sincap bir arkadaşım var. Adı Boni. Onu görürsen benimle arkadaş olduğunu söyle ve sana gizli dünyasını göstermesini iste" demiş. Bunu öğrenen Zuzi heyecanlanmış ve o gizli dünyayı çok merak etmiş. Akşam olup da kamp alanına döndüklerinde Zuzi başından geçenleri anne babasına anlatmış ve ailesinden Bonnie'yi bulmak için izin istemiş. Ailesi de Zuzi'ye güvenerek kabul etmiş. Ertesi gün kahvaltı yaptıktan sonra ormanda Bonnie'yi aramaya başlamışlar. Zuzi o kadar heyecanlıymış ki koşarak Bonnie'yi arıyormuş ve bir süre sonra kaybolduğunu fark etmiş. Bu kez ailesini aramak için geri dönmeye karar vermiş ama yolu bulamamış.
Bu esnada bir ses duymuş. "Korkma, ben buradayım" demiş ses. Zuzi sesin nereden geldiğini öğrenmek için etrafa bakmış ama kimseyi görememiş. Sonra başını kaldırıp yukarı baktığında çam ağacının dalında oturan küçük bir sincap görmüş. "Merhaba, ben Zuzi. Bonnie'yi ararken ailemi kaybettim" demiş. Sincap, "Bonnie'yi neden arıyorsun?" diye sormuş. Zuzi, küçük balık Nunu ile arkadaşlıklarından bahsetmiş. Bonnie, "Sen Nunu'nun arkadaşıysan o zaman benim de arkadaşımsın. Ben Bonnie, memnun oldum" demiş. Zuzi çok mutlu olmuş ama ailesini bulması gerekiyormuş. Bunun üzerine Bonnie, "Merak etme, ben ailenin nerede olduğunu biliyorum. Ama önce sana göstermek istediğim bir şey var. Beni takip et" demiş. Kısa bir süre sonra sarmaşıklarla kaplı bir ağacın önünde durmuşlar. Sincap sarmaşıkların içerisinden geçince Zuzi şaşırmış ve Bonnie'yi takip ederek sarmaşığın içinden geçmiş. Kendisini sincaplarla dolu bir ülkede bulunca çok şaşırmış. Buradaki sincaplar sohbet ediyor, yemek yiyor ve kitap okuyorlarmış. Zuzi hepsiyle tanışmış ve arkadaş olmuş. Onlardan sincapların hayatlarını, ormanın kurallarını, doğanın nasıl korunması gerektiğini öğrenmiş. Gitme zamanı geldiğinde Bonnie istediği zaman gelebileceğini söylemiş Zuzi'ye. Ailesini bulmak için Zuzi'yi ormana geri götürmüş. Anne babasını bulan Zuzi çok mutlu olmuş ve hemen anne babasının yanına gidip onlardan ayrı hareket ettiği için özür dilemiş ve bir daha böyle bir şey yapmayacağını söyleyerek başından geçenleri bir bir anlatmış. Anne babası onu dinlemiş ve öğrendiği şeylerden çok mutlu olmuşlar. Zuzi yaşadığı bu kamp macerasını hiç unutmayacakmış ve arkadaşlarını sık sık ziyaret etmeye karar vermiş.